Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Pax Historia'da farklı bir mod ile karşınızdayım. Bu mod haritasıyla ön plana çıkıyor. Bu arada kameram yok. Evet, bir süre kamera olmayacak. Şu anda odam inanılmaz bir şekilde dağınık olduğu için. Şöyle ki dostlar, yani zaten haritası, modu tamamıyla belli ediyor. Öncelikle ülkelerin renkleri inanılmaz bir şekilde güzelleşmiş. Fransa'nın o koyu mavisi, Ukrayna'nın mavisi olsun, Türkiye'nin kırmızısı olsun. Çevredeki ülkelerin renkleri inanılmaz bir şekilde güzelleşmiş ama bu modun alamet farikası bu değil. Bu arada bir Türk tarafından, Silver tarafından yapılmış bir mod. Bütün şehirler tek tek çizilmiş abi. Edirne, Tekirdağ, işte Kırklareli'nden tut da buradaki Çanakkale ikiye bölmüş Gelibolu olarak. Gökçeada var. Lemnos Adası var. Lesbos Adası var. Yani adaların hepsi ayrılmış. Bu oldukça güzel bir şey. Tüm şehirler tek tek ayrılmış. Bu oldukça güzel bir şey. Yani bütün şehirler ya, adam üşenmemiş <laughs> bununla uğraşmış abi. Yani gerçekten çok güzel bir şey ortaya çıkmış. Mesela Azerbaycan'da bu Nahçıvan bölgesinin şu şeyi ayrılmış. Sonra burası normalde Ermenistan ya tek bir eyaletten oluyordu ya da en baba iki eyaletten oluyordu. Şu koridor bile 3'e bölünmüş. Oldukça oldukça iyi abi. Bütün ülkeler bölünmüş. Burada işte Japon adaları, işte Güney Kore'si, Kuzey Kore'si, yanlışlıkla Kuzey dedim, Kuzey Kore'si bölünmüş ve bunu bir Türk'ün yapmış olması gerçekten inanılmaz iyi dostlar. Yani gerçekten aşırı kaliteli bir mod. Yakın zamanda bu haritanın üstüne şu modun yapımcısının ortak yaptıkları bir mod var. 2026 modu. Bunun da tanıtımı gelecek. O mod gerçi daha ön gösterim aşamasında ama yine de sizlere tanıtacağım. O da oldukça güzel bir mod. Bu haritada 2026 diplomasi özellikleri falan, hani şuradaki gibi daha zor olan özellikler gelecek. İzlemediyseniz bu arada bu videoyu da izlemenizi öneririm. Aynı zamanda kanalıma abone olmanızı da şiddetle tavsiye ederim. Pax Historia ile alakalı ve diğer strateji oyunları ile alakalı güzel içerikler üretiyorum. Kısa bir video oldu. Bu aralar videolar birazcık kısaldı ama en kısa zamanda şu soğuk savaş senaryosuna kaldığımız yerden devam edeceğiz dostlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.